Naturel Beauty T V kanalımıza hoş geldiniz. Güne kahve içerek başlamak birçok insan için keyifli bir rutin olsa da bazı potansiyel zararları da olabilir. İşte kahvenin sabah tüketimine dair bazı olumsuz etkileri. bir. Mide sorunları, asit artışı. Kahve, mide asidi üretimini artırabilir. Özellikle aç karnına içildiğinde mide ekşimesi, reflü veya gastrit gibi sorunlara yol açabilir. Mide yanması. Kafein, mide duvarını tahriş edebilir ve uzun vadede mide rahatsızlıklarına neden olabilir. iki. Uyku düzenini bozma. Uykusuzluk. Sabah erken saatlerde tüketilen kahve, özellikle fazla miktarda ise gün içinde uyku kalitesini etkileyebilir. Biyolojik saat. Kafein, vücudun doğal uyanma döngüsünü bozabilir ve uzun vadede uyku düzensizliklerine neden olabilir. üç. Stres ve kaygıyı artırma, kortisol seviyesi. Sabah saatlerinde vücut zaten doğal olarak kortizol, stres hormonu, salgılar. Kahve, bu hormonun daha da artmasına neden olarak stres ve kaygıyı tetikleyebilir. Sinirlilik. Aşırı kafein tüketimi sinirlilik ve gerginlik hissine yol açabilir. üç. Bağımlılık yapma riski, tolerans gelişimi. Düzenli olarak kahve tüketmek, vücudun kafeine tolerans geliştirmesine neden olur. Bu da zamanla daha fazla kahve içme ihtiyacı doğurabilir. Yoksunluk belirtileri. Kahveyi aniden bırakmak, baş ağrısı, yorgunluk ve konsantrasyon güçlüğü gibi yoksunluk belirtilerine yol açabilir. Gerçekten balan eşi kalp sağlığına etkileri. Kalp çarpıntısı. Kafein kalp atış hızını artırabilir ve özellikle hassas bünyelerde çarpıntıya neden olabilir. Tansiyon. Kahve, kan basıncını geçici olarak yükseltebilir. Bu özellikle hipertansiyon hastaları için risk oluşturabilir. altı. Sindirim sorunları, bağırsak hareketleri. Kahve, bağırsakları hızlandırabilir ancak bu bazen ishal veya rahatsızlık hissi yaratabilir. Dehidrasyon. Kahve, idrar söktürücü etkisiyle vücuttan su atılmasına neden olabilir. Bu da dehidrasyona yol açabilir. yedi. Besin emilimini engelleme demir. Emilimi. Kahve, özellikle yemeklerle birlikte tüketildiğinde demir emilimini azaltabilir. Bu, demir eksikliği olanlar için sorun yaratabilir. Vitamin ve mineraller. Aşırı kahve tüketimi bazı vitamin ve minerallerin emilimini engelleyebilir. Öneriler. Aç karnına içmeyin.
Kahveyi yemekle birlikte veya yemekten sonra tüketmek mide sorunlarını azaltabilir. Su için. Kahveden önce bir bardak su içmek dehidrasyon riskini azaltır. Kafeinsiz seçenekler. Kafeinsiz kahve veya bitki çayları gibi alternatifler deneyebilirsiniz. Ölçülü tüketin. Günde iki üç fincanı geçmeyin ve öğleden sonra kafein alımını sınırlayın. Kahve, doğru miktarda tüketildiğinde enerji ve konsantrasyon artışı gibi faydalar sağlayabilir. Ancak dengeli ve bilinçli tüketmek olası zararları en aza indirmek için önemlidir.